Evrenimizde paralel evrenlerin birden fazla olduğu bilinmektedir. Atom parçacıklarının karşılıklı olarak çaprazlaşması sonucu oluşabilir.
Hı? Paralel evrenler mi?
Evet, paralel evrenler. Yani paralel evrenlerde farklı yaşamlar olabilir. Yoksa yalnız değil miyiz? Reklamlar.
Ay, yalnız değilmişiz. Yoksa diğer evrendekilerle iletişime mi geçebiliyoruz? Ay, yoksa bizi izliyorlar mı? Ay, kesin izliyorlar. Sonuçta bir bağlantımız var. Yoksa uzaylılar mı? Ay, evrene güzel mesajlar gönderin diyorlar. Bence bunun nedeni tamamen bu. Bizi izliyorlar. Ay, evrene güzel mesaj göndermeliyim. Güzel davranışlarda bulunmalıyım. Ay, ne yapsam? Ay, evi, evi toplayayım ben. Evi toplayayım. Ha, bunlar da böyle. Barbie, ne yapıyorsun? Şşş, bizi izliyorlar. İyilik yapıyorum. Barbie, kim izliyor? Şşş. Ya ben kimseyi göremiyorum ama. Duyacaklar. Sonra dileğim kabul olmayacak. Evde biri mi var? Ben anlamadım ki. Evet, yastıkları böyle düzenli bir şekilde koyduk. Tozunu da aldım. Sıra bunları toplamaya geldi. Neden bağırıyorsun Barbie? Ben seni duyabiliyorum. Şşş. Ya sen benim dileğimin kabul olmasını istemiyor musun? Evet, şimdi bunları rengine göre ayırıyoruz. Mavi şu kısma, pembeleri de alabilirim. İyiliği sadece kendime yapmamalıyım. Sonuçta kendime yaptığım iyilik olmaz. Başkalarına da yapmalıyım. Evet. Evet, e, sen şimdi dışarıdan geldin. Susamışsındır, sana bir içecek bir şey getireyim. Yani gerek yoktu Barbie'cim. Ee, yemek yapayım ben sana, açsındır. Hayır, ben aç değilim. O zaman bir su getireyim sadece canım. İyi, o zaman bir su alayım yani. Al bakalım, bu şimdi senin suyun. Teşekkür ederim. Ben şimdi meditasyon yapmaya gidiyorum. Hmm. Ay. Meditasyonu dışarıda mı yapıyor acaba ya? Sesi de çıkmıyor. İyi de görünmüyordu. Ben bir buna gidip bakayım.
Negatif elektrikler toprağa gitsin. Dileklerin kabul olsun. Barbie, ne yapıyorsun? Negatif elektriği toprağa boşaltıyorum İrem. Onu ayaklarında da yapabilirsin Barbie. Ama kötü düşünceler beynimizde İrem. Hmm. Dileğim kabul olsun. Duyun beni paralel evrendekiler. Bunun dileğini ben kendim gerçekleştireyim. Yoksa bu böyle hiç iyiye gidi- gitmiyor. Ne istiyordu bu ya? Heh, tamam. Yapacağım şimdi. Ay, gerçekten bunu yapabilir misiniz? Ya çok teşekkür ederim. Çok mutlu olacak o da. Tamam, o zaman e, yarım saate görüşüyoruz. Tamam, çok teşekkürler. İyi günler. Hoşça kalın. Hı, al sana dilek. Görecek o. Ay, buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ee, arkadaşım şu an bahçede ve sizin büyük bir hayranınız. Yani bahçede girerken öyle bir giriş yaparsak güzel olabilir.
Ah, tabii tabii. Hayranlarım benim için çok önemli.
O zaman şöyle buradan gidebiliriz.
<laughs> Tabii tabii.
Barbie? Efendim? Bak kim geldi? Kim? E bak hadi bir doğrul. Ay ay.
Yıldızların altında.
Ay, en sevdiğim tenör sanatçı. Paralel evrendekiler, dileğim kabul oldu. Om. Ay, ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Hoş geldiniz.
Ah, biliyorum biliyorum, arkadaşınız söyledi. E, teşekkür ederim. Hayranlar benim için çok önemli.
Ay, bir şarkı daha söyler misiniz?
Aa, çok isterdim ama yetişmem gereken bir provam var. İsterseniz akşamki konserime sizi onur konuğu olarak beklerim.
Ne? Ay, tabii ki gelirim, tabii ki, tabii ki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ay bak İrem, tüm dileklerim oldu. Yani biz izleniyormuşuz, gördün mü? Evet Barbie, öyleymiş, gördüm. Arkadaşlar, peki siz böyle şeylere inanıyor musunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz. <laughs>